Eline satır alıp sokağa çıktı. Çevreye büyük korku yaşatan genç bir polisi de yaraladı. Satırlı saldırganı polisler başından vurarak etkisiz hale getirdi. İşte o sıcak anlar.
Polise kızdı, eline satır alıp sokağa çıktı. Dakikalarca dehşet saçıp tehditler savurdu. Satırlı saldırgan bir polisi yaralayınca diğer polisler tarafından başından vuruldu. Mert de iddiaya göre karıştığı bir kavga nedeniyle polis tarafından gözaltına alınıp serbest bırakıldı. Polisin kendisine gözaltında işkence yaptığını iddia eden genç eline satır alıp o polislerin gelmesini istedi. İstanbul Koca Mustafa Paşa Meydanı'nda korku dolu anlara neden oldu. Polis ikna etmeye çalıştıysa da başarılı olamadı. Tartışma çıktı. Saldırgan satırla bir polisi yaraladı. Ona yakın polis gitti peşinden. Meraklı kalabalık o anlarda büyük tehlike yaşadı.